ABCD dikdörtgenin şeklindeki bahçenin uzun kenarı 128 cm, kısa kenarı ise 64 cm'dir. Bahçenin karşılıklı köşelerinde bulunan karınca ve solucan ok yönlerinde kenarlar boyunca hareket edecektir. C köşesinde bulunan karınca dakikada 2 üzeri 3 cm hız ile hareket edecektir. A köşesinde bulunan solucan ise yukarıya doğruymuş bu da 2 üzeri 2 cm hızla hareket etmektedir. Karınca ve solucan aynı anda harekete başlayacaktır. Buna göre harekete başladıktan kaç dakika sonra hangi noktada karınca solucana yetişmiş olur? Evet, karınca aşağı doğru iniyor, solucan ise yukarı doğru çıkıyor. Hızlı olan karınca olduğu için 2 üzeri 3 bu dakikada 8 cm yapar. 2 üzeri 2 de 4 cm yapar. Karınca solucana yetişecektir. Yani karıncanın kapatması gereken mesafe ne? Aralarındaki mesafe C'den A'ya kadar 64 ile 128 santimetrenin toplamı kadar bir mesafeyi kapatması lazım karıncanın. 128 ile 64'ü toplarsak 192. Yani karınca 192 santimetrelik mesafeyi kapatması lazım. Peki aralarındaki hız farkı ne kadar? Birisi karınca 8 ile solucan ise 4 ile gidiyor. 8'den 4'ü çıkartırsak aralarındaki hız farkı 4 santimetre. Yani aslında karınca solucana 4 santimetre, dakikada 4 santimetre yaklaşıyor demektir bu. Her bir dakikada karınca solucana 4 santimetre yaklaşıyor ve aralarındaki mesafede 192 olduğu için kaç dakikada kapatır? 192'yi 4'e böleriz. 19'un içinde 4, 4 kere var. 4 kere 4 16 çıkartırsak 32, 32'yi de 4'e bölersek 8. Yani karınca bu 192 santimetrelik yolu 48 dakikada kapatırmış aralarındaki mesafeyi yani. Peki 48 dakikada kapatıyormuş. Aslında buradan zaten şıklardan çıktı. 2 üzeri 4 çarpı 3 48'e eşittir. Cevap A şıkkı. Peki C noktasında mı gerçekten yetişmiş oluyor? Nasıl anlarız bunu? 48 dakika sonra solucan hangi noktadadır? Solucan hangi noktada olduğunu bulmak için solucan dakikada 4 santimetre ilerliyordu. 48 dakikada kaç santimetre ilerler? 48 ile 4'ü çarparsak 192 santimetre ilerler. Yani zaten 192 santimetrede kısa kenar ile uzun kenarın toplamıydı. Buraya gelmiş olur. Aynı şekilde 48 ile 8'i çarptığımızda da 192'nin iki katı kadar olacak. O da zaten bunun çevresi kadar olur. Yani her türlü C noktasında yetişmiş olur ve 48 dakikada cevabımız Adana.